Kavgadan yana değil, çalışmadan, hizmet etmeden yanayız. Yunus Emre'nin bir deyimi tam uyar buraya. Biz gelmedik kavga için, bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Hiç kimseyi ayırmadan tam tarafsız bir biçimde hizmet ediyoruz. Devasa işler yapıyoruz. Açışlara ve temel atmaya yetişemiyoruz.
Yine bir Zeydan Karalar ve Adana Büyükşehir Belediyesi hizmetinde buluştuk. Hoş geldiniz.
Zeydan Başkan'ın yaptığı bu kalıcı hizmetler ve eserler artık sınır tanımıyor.
Gururumuz olan Belediyeler Birliği Başkanımız Zeydan Karalar hizmetlerine bir yenisini daha ekleyecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Zeydan Başkan'ın hızına yetişmek mümkün değil. Maşallahı var. Birçok etkinliğe katılamıyoruz. Hızına yetişilmiyor. Bugün de burada çok önemli bir sorunu çözüyor.
Her hafta iki açılış, yeni araçlar, yeni gereçlerle bu kadar kıt kanat imkanlarda bu kadar iş yapan yarın iktidara geldiği zaman neler yapar?
Milli bayramlarımız da bizim için çok önemli. Yine her zaman olduğu gibi pazartesi günü yürüyüşümüz var ve hemen ardından Göksel konserimiz var. Hepinizi bekliyoruz.